Sungur abi hatırasında şöyle anlatıyor. Üstadı diyor, defnettik. Dinleyenleriniz olmuştur.
Evet.
Üstadı defnettik, dershaneye geldik. sekiz on tane abi var. Derken Yüzbaşı Mehmet Kayalar abi geldi.
Kayalar, Kayalar abi de var.
Ya, ya, ya öyle sekiz on kişi ifadesini kullanıyor.
Basir abi var. Zübeyir abi var.
Dedi diyor Mehmet Kayalar abi. Demiş ki şimdi hani üstadı defnettiler ya. Şimdi demiş sen ne hissettin demiş Sungur abiye. Ne hissettin yani? Şimdi üstadı defnettik. Aynen bu ifadeyi kullanıyor. Vallahi abi ben bir şey hissetmedim dedim. Fakat diyor biraz heyecanlandı diyor Mehmet Kayalar abi. Ben şöyle bir hal hissettim ki Münker Nekir melaikeleri geldiler.
Şu anda geldiler.
Şu anda geldiler. Men Rabbüke dediler. Senin Rabbin kimdir dediler. Üstad iki tane Münker Nekir melaikesini tuttu ve orada bütün melaikeler de hazırdı. Risale-i Nur'u baştan sona kadar bir anda onlara okudu. Derken kainattan bir alkış tufanı koptu.
Şeyden, semadan, meleklerden.
Semadan. Ya. İşte böyle. Onun için hani Üstad bir medrese talebesini anlatıyor ya, İnşallah Emirdağ lahikasında Risale-i Nur'u okumak, dinlemek ve yazmak diyor, talebe-i ulum şerefini kazandırır. Talebe bu kadar ehemmiyetli. Bir medrese talebesi diyor, vefat etmiş, Münker Nekir gelmiş men Rabbüke <clears throat> sualini sorunca kendisini diyor medresede zannederek men müptedadır, Rabbüke onun haberidir. Arapça gramerle diyor cevap vermiş deyince hem diyor orada hazır bulunan melaike-i kiramı hem de rahmeti ilahiyeyi tebessüme getirdi diyor.
Hem de abi şöyle değil mi?
Keşf, Keşfel kubur,
Takdire, tahsine, tebriğe.
Evet.
Yani alkış değil mi?
keş, keşfel kubur velisini de güldürür.
Keşful keşful. Güldürdü ya. Keşful velisine güldü.
Hareketlerden.
İnşallah hepimiz Cenab-ı Hak nasip etsin talebe-i ulum şerefini. İnşallah yarın kabre gittiğimiz zaman biz de inşallah bunu ne kadar okursak, ne kadar tahkik edersek Risale-i Nur'u tefekkür ve tezekkür edersek aynen biz de inşallah buradaki hakikatlerle Münker Nekir'in suallerine cevap vereceğiz. İkinci